Hoş geldiniz arkadaşlar. Kıbrıs'la ilgili merak ettiklerinizi kısaca yanıtlamaya çalışacağım. Önceki videoda bir tık cansız çıkmışım. Yorgundum açıkçası. Yorgun bir gündü benim için. Arabanın içinde çekmiştim o videoyu. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Kıbrıs'ta kalmayı tercih edeceğiniz, daha doğrusu şöyle başlayalım konuyu saptırmadan. Hangi üniversitede okumalısınız? Doğu Akdeniz Üniversitesi mi? Girne Amerikan Üniversitesi mi? Lefke Avrupa mı? Ne bileyim Yakın Doğu Üniversitesi, Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi vesaire vesaire. Bir sürü üniversite var arkadaşlar. Şimdi şöyle. Yani benim çocukluğum Kıbrıs'ta geçti. Yaklaşık 10 sene falan Kıbrıs'ta yaşadım ben. Benim gördüğüm ve şu an güncel haliyle sizlere önerebileceğim üniversiteler şunlar. Birincisi Doğu Akdeniz Üniversitesi olacak. Gerçekten okulun en başta adı var ve eğitimleri çok güzel. Ben de şu anda oranın aktif öğrencisiyim zaten. Doğu Akdeniz Üniversitesi Kıbrıs'ın en büyük okulu diyebilir miyiz? Yakın Doğu da var. Yakın Doğu'yu görmedim ama benim gördüğüm çok büyük bir okul Doğu Akdeniz Üniversitesi. Eğitimi de güzel, şartları da güzel. Bence Doğu Akdeniz'i kesinlikle tercih edebilirsiniz. Neden? Öğrencilik, daha doğrusu maddiyat olarak da Gazimağusa uygun bir şehir diyebilirim sizlere. Gerek konaklama olsun, gerek ihtiyaçlarınızı temin edebileceğiniz ürünler olsun vesaire. Gazimağusa'yı önerebilirim sizlere. Bir tık da kafanızı dinleyebileceğiniz kasaba tarzı, çok şehirleşmemiş bir yer, bir kesim. Daha sonrasında Yakın Doğu Üniversitesi'ni öneririm ikinci tercih olarak. Yakın Doğu da çok güzel, çok bilindik bir okul. Yine eğitimi de gayet güzel. Kıbrıs'ta hatta Yakın Doğu Bankası var. Örnek veriyorum. Yakın Doğu Üniversite Hastanesi var. Yakın Doğu Üniversitesi'nin sahibi Suat Günsel'in bildiğiniz gibi Günsel adı altında Kıbrıs'ta üretilmiş elektrikli araçlar vesaire var. Hani çok fazla katkıda bulunan bir isim Yakın Doğu dediğimiz zaman ülkeye fazlasıyla katkıları bulunmuş, adı bilinen, sayılan bir isim diyebiliriz. Tercih edebilirsiniz. Girne Amerikan Üniversitesi var. Gitmediğim için bir şey demiyorum, görmediğim için. Hakkında da pek bir bilgi sahibi değilim. Ama benim gördüğüm oradaki yerli kesim olsun, öğrenciler olsun Girne Amerikan'ın çok fazla tavsiye etmiyor. Diplomasında vesaire sıkıntı çıkıyormuş diye bir duyum aldım. Yani ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır bilemem. Hiçbir okulu ben kötülemek istemiyorum. Sonuçta her müessese, her okul tamam para için de açılmış olsa bazı okullar genel olarak insanları yetiştirmeye yönelik güzel eğitim vermeye odaklanıyorlar arkadaşlar.
Bu şekilde Lefke Avrupa Üniversitesi de güzel, böyle kafanızı dinleyebileceğiniz sakin bir üniversite. Böyle insanlardan biraz uzak olayım, deniz manzaram olsun, işte dağ manzaram olsun, yukarıda okuyayım, böyle oksijen çekeyim içime, biraz insanlardan uzaklaşayım diyorsanız tabii ki de öneririm sizlere Lefke'yi de. Tamamen aslında bu sizin tercihinizle alakalı bir şey. Kalabalık bir yer istiyorsanız Lefkoşa'ya gidin. Bir tık daha az nüfus olsun. Ama ortamlardan da çok kopmayayım diyorsanız Gazimağusa. Girne zaten aşırı ortamlı bir yer. Ben oraya okumaktan ziyade ortam için gidiyorum, para harcarım çatır çutur, üniversite hayatının tadını çıkarırım diyorsanız Girne. Yok gerçekten amacınız okumaksa, kafanızı dinlemek istiyorsanız, insanlardan uzaklaşmak ve kendinize vakit ayırmak istiyorsanız Lefke'yi öneririm. Zaten yapabileceğiniz hiçbir şey yok orada. Bu şekilde sıralayabilirim. Bunun dışında şu anda Kıbrıs'ta arkadaşlar market fiyatları olsun, ne bileyim çoğu şey şöyle parantez içine alırsak Kıbrıs'ta Türkiye'den daha ucuz. Çünkü neden? Artık Türkiye'de vergi, ben şu an Türkiye'deyim bu arada. Perşembe günü geri dönüyorum. Burada vergiler acayip uçmuş. Ha, buranın artısı ne Kıbrıs'a göre? Dışarıda yemek mesela ben dün tantuni yedim 80 TL. Kıbrıs'ta yedim aynı tantuni 300 TL para verdim arkadaşlar. Dışarıda yemek Kıbrıs'ta gerçekten çok maliyetli. Dışarıda yemek yemenizi asla önermiyorum. Bunun yerine yemeklerinizi kendiniz hazırlayın. Sizler için çok daha iyi olur. Ulaşım problemi yaşayacaksınız. Genelde Kıbrıs küçük bir kesim ama şöyle bir durum söz konusu. Yürüyerek çoğu yere gidebiliyorsunuz. Bunun dışında toplu taşıma dediğimiz olay yok. Şehirden şehire var. Tekrardan belirteyim bunu. Ya taksiyle gideceksiniz ya yürüyeceksiniz ya da bir araç temin edeceksiniz ki şu anda belli başlı Instagram sayfalarında, isterseniz size bu sayfaları yorumda belirtebilirim. 55.000 TL'ye arkadaşlar araba alabiliyorsunuz ki bunun daha alt fiyatlarına da örnek veriyorum. Renault işte eski modelleri olabilir. Broadway, Renault Flash vesaire, Şahin, Doğan tarzı araçları da bulabiliyorsunuz. Bu şekilde ulaşımda. Elektrik zırt pırt kesiliyor. Bunu zaten söylemiştim sizlere. Uzun süredir aslında gitmiyordu elektrikler ama tekrardan bir arıza oluştuğu için eski günlere tekrar döndük. Saat başı, pardon, günde bir defa mutlaka bir saat böyle elektrik kesiliyor şu anda. Ekmek 15 TL, Türkiye'de 10 lira. Ama Türkiye'de asgari ücret 17.002 TL, Kıbrıs'ta 29.500 TL net. Yani siz hesaplayın gerisini dediğim gibi. Hani hem okuyup hem çalışacaksanız Girne sizler için mükemmel bir fırsat. Part time hem Girne'de çalışan bir sürü gördüğüm öğrenci var. Kafelere giriyorlar. Baristalık yapıyorlar, garsonluk yapıyorlar. Gündüz de üniversitelerini okuyorlar arkadaşlar. Zorlanmazsınız yani.
Benim en eksik gördüğüm nokta arkadaşlar bu ülkenin, Kıbrıs'ın yani gerçekten işini hakkıyla yapan mühendislere, ustalara, doktorlara çok ihtiyacı var şu anda. Yani yavru vatan yavru vatan, evet ben Kıbrıs'ı gerçekten çok seviyorum. Türkiye'den daha çok seviyorum. Bunu da belirteyim sizlere. Ama benim ülkemin en büyük problemi arkadaşlar, işini hakkıyla yapan insan bulmak çok zor. Mesela doktora gidiyorsunuz, doktorlar başından sağıyor. Örnek veriyorum, devlet dairesine gidiyorsunuz, baştan sağma iş yapıyorlar. Cumartesi pazardan sonra, cumartesi pazar özellikle ve saat 5'ten sonra hayat bitiyor burada. Halbuki gerçekten işini sahiplenen, kendimizin yetiştirdiği insanlar olsa, mühendisler olsa, ustalar olursa bu olaylar olmaz. Mesela adam işini sahiplenir. Ben bir ustaya araba götürdüm. O diyor ki ben bunu yapmam, o diyor ki ben bunu yapmam. Neden yapmıyorsun abi? Yap, paranı kazan işte. Hani oradaki ustalar iş seçiyor. Öyle söyleyeyim sizlere. Ama her işi alan bir usta olsa orada, bunu ne bileyim en dipten başlayacağım. Beden işçisi bile olsa işini layıkıyla yaptıktan sonra gerçekten parayı fazlasıyla kazanır. Oto tamircisi aynı şekilde, motor tamircisi aynı şekilde, elektrikçisi aynı şekilde. Hani bilgisayarcısı aynı şekilde. İşini gerçekten adam akıllı yapan mühendisleri olsun. Ya Kıbrıs'ın yolları gerçekten ben gördüğüm kadarıyla kötü. Hani çok dar sokaklar var. Gerçekten bunu yapabilecek mühendisler yok mu? Hani bu ülkenin kapasitesi yok mu o kadar? Bu yolları yeniden dizayn edemiyor musunuz? Bütçeniz mi yok? Hani neden yapılmıyor bu yollar? Örnek veriyorum. İstedikten sonra çoğu şey yapılabilir aslında. Dediğim gibi sadece kendini mesleğine adamış, mesleğini hakkıyla yapan, layıkıyla yapan insanlar gerekiyor bu ülkeye. Bence ülkemizin en büyük sorunu bu. Başa geçenlerden de ricamdır. Lütfen halkın sesine önem verin arkadaşlar. Çünkü ulaşım toplu taşıma getirebilirsiniz. Evet, küçük bir yerde olsa şu an Türkiye'de en kötü toplu ulaşım 20-25 TL olmuş. Yani siz ki orada asgari ücret daha fazla olduğu için siz de yapın 25 TL'den. Benzin 35 lira şu an litresi. Türkiye'de 45 TL. Hani siz bunu daha ucuza mal edebilirsiniz. İmkanınız var, arabalarınız daha ucuz. Ama neden yapılmıyor mesela? Neden? Yıllardır neden buna bir çözüm bulunmuyor? Bu devletin en büyük eksiklerinden biri ulaşım arkadaşlar. Şehirler arası ulaşımlar artmalı. İnsanlar otostop çekerek gidiyor her yere. Ne bileyim, Otobüs her kesimde kısa yolculukta bile olsa olması gerekiyor. Yaşlısı var, hasta insanı var, ne bileyim kaza geçirip bir yerleri tutmayan insanlar olabilir. Herkesin arabası veya bir motosikleti olmak zorunda değil. Toplu taşımayla da bence ülkede ihtiyacını görebilmeli bu insanlar. Durumu iyi olan var, olmayan var. Bunlara önem verilmesi gerekiyor. Gördüğüm eksikler şu anda bu şekilde. Yine sorularınız varsa aşağıda yorumlarda belirtin. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.